Tost yapıyoruz arkadaşlar. Ekmeğimizi ortadan koparmadan kesiyoruz bir ekmeği. Tereyağı sürüyoruz. Üzerine acılı sos sürüyoruz. Tabi isteyen bunu acısız da sürebilir. Kaşar sucukları ekliyoruz. Kaşar koyuyoruz aralarına. Ve yumurta kırıyoruz. Tostumuzun üst kapağını yapıştırmayacak şekilde üstten kapatıyoruz. Tostumuzu bu şekilde pişireceğiz arkadaşlar. Üzerine yapışmayacak tost makineniz. Bu şekilde tostumuz pişecek. Tostunuzun kademesini yumurtanız birazcık piştikten sonra bir kademe aşağıya yapacaksın, kapatacaksınız. Kademe kademe yumurtası biraz pişince kadememizi biraz daha bir derece aşağı kapatacağız.